Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Cevahir yakalandıktan sonra Dilan ve Baran rahat bir nefes almaya başlayacak. Ve en son Baran Dilan'la ve bebeğiyle kafalarını dinlemek için yazlığa gidecek. Ve Dilan Baran'ın yanında oldukça kendisini güvende hissedecek. Ve artık Baran ailesine kimsenin zarar vermemesi için elinden geleni yapacak ve Dilan ile bebeğiyle güzel zamanlar geçirmeye başlayacak. Ve Dilan'la konuşup artık her şeyin güzel olacağını Dilan'a anlatacak ve Dilan Baran'ın yanındayken her şeyi unutacak ve en son Cevahir'in yakalanmasıyla rahat bir nefes alacak. Fakat en son Kudret Bey Hasan'ı takibe almıştı ve Hasan'ın Cevahir'le görüştüğünü gördükten sonra hastaneye gelip Cevahir'in adamına zarar vermek istese de son anda Kudret Bey yetişecek ve Hasan'la konuşup artık nasıl biri olduğunu yakında herkese göstereceğini söyleyecek ve Hasan bunları öğrendikten sonra artık Kudret Bey'in her şeyi ortaya çıkarmaması için gerekirse Kudret'i ortadan kaldırmak isteyecek. Cevahir ise artık hastanedeki adamın işini bitirmek için elinden geleni yapacak ve büyük bir ihtimalle bu işi de başaracak ve böylelikle hapisten de çıkacak ve yeni bölümlerde tekrar Baran ile Dilan'ı kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Cevahir Baran'dan istediğini alana kadar, yani çocuğu Miran'ı alana kadar asla durmayacak. Çünkü Cevahir'in tek amacı Baran'ın içini yakmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.